Bir kere bizim için ciddi anlamda bir başarı. Bu sonuçlar bize onu gösteriyor. Buradaki çocuklarımız da hem birinci sınavda hem de ikinci sınavda bu sorulara doğru cevap veren çocuklarımız ki sayısı yanılmıyorsam 7 idi. Doğru mu? Ve bu çocuklarımızın işte anne, velileri, okul müdürleri ve çocuklarımızı şu an burada misafir ediyoruz. Tabii bu aslında temsili bir araya gelme ya da işte bu başarıyı taklit etme diyelim. Bunun yanında işte bizim yaklaşık 119 soruya 337 çocuğumuz doğru cevap vermiş. 118 soruya 296 çocuğumuz, öğrencimiz doğru cevap vermiş. 117'ye 315, 116'ya 246, 115'e 257 diye sayılar bu şekilde devam edip gidiyor.